Elinden geleni yapıyor. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak bu sömürü düzenine karşı mücadelemizi sürdüreceğimizi sizlerle paylaşmak üzere bu kölelik yasasını, turizm işçisine kölelik dayatan bu yasayı kabul etmediğimizi sizlerle paylaşmak üzere burada bulunuyoruz. Evet, biliyoruz bu iktidarın anayasayla, Anayasa Mahkemesi kararlarıyla, temel hak ve özgürlüklerle işi yok. Hiçbir şekilde kendisini bağlı tutmuyor. Şafak operasyonlarıyla seçilmiş yerel yöneticileri gözaltına alıp tutuklatan, Hatay halkının oylarıyla seçilmiş bir milletvekilini cezaevinde tutmaya devam eden bir iktidardan şunu beklemek elbette ki abesle iştigal. Anayasaya uy, işçilerin haklarına uy, özgürlüklerini koru. Bunu beklemiyoruz zaten. O yüzden bu halk düşmanı, emekçi düşmanı iktidara ve onun emekçi düşmanı patronlarına karşı mücadeleyi büyütmekten başka seçeneğimiz yok. Bakın tekrar söylüyorum. on bir günde bir gün izin diyor. Bir gün izin. Ne yapacak? Yazın karına kar katacak, daha fazla zenginleşecek.
Abi bu güneşten hasar gördü ama
Her turizm sezonunda işçiyi daha fazla sömürecek. İşçiler düşük ücretlerle, belki çoğu zaman ücret bile alamadan, sigortası bile yapılmadan, ne işsizlik aylığını hak kazanabilirken, ne kıdem tazminatını alabilirken, ne işe iade davası açabilirken kendisi lüks içinde, refah içinde yaşamaya devam edecek.
şu an açtım ama e, her an bozulabilir motor.
İşte bu müdürlüğün bağlı olduğu bakan da bu patronları koruyor, kolluyor. Böyle bir rezilliğe, böyle bir hukuksuzluğa biz sessiz kalmayacağız. Birazdan İzmit İlçe Yönetim Kurulu